Mine? Kızım, doktor söylemedi mi sana? Ne kadar ağır ilaçlar kullanıyorsun. Tehlikeli, çocuğa zararlı demedi mi? Ayrıca sen niye Somer'e kızıyorsun ki bunun için?
Ben Somer'e kızmıyorum Rüçhan Hanım. Benim sorunum o gelininiz olacak hadsizle. Aklınca intikam aldı benden. Ailecek fotoğraf çektirdik ya, ona bozuldu.
Onun ne işi varmış ki o fotoğrafta?
Yüzsüz işte. Baksanıza hala burada. Hala gitmedi.
Gidecek. Elbette gidecek. Önünde sonunda onun inadı kırılacak. Tamam mı?
Sabahki ıhlamuru tekrar mı ısıttın?
Olur mu öyle şey? Yeni kaynattım.
Allah Allah. Bir acılaşmış sanki, tadı bir tuhaf.
Kaynatırken limonu kabuğuyla atmıştım daha faydalı olur diye. Acaba o mu acıttı?
Bilmem, olabilir. Çık dışarı.
Sana gelmedim canım. Ayla, sesleniyorum niye duymuyorsun? Çocuğun altı değişecek. Üzerine bulaşmasın diye bir örtü vardı, onu da bulamıyorum. Nerede?
Hemen hazırlarım. Yıkamıştım.
Somer'le yıl dönümümüzü kutlayacağız.
Kutlayın, kutlayın tabii. Sanki çok değermiş gibi.
Her anına değer. Çok emek verdik birbirimize. Tabii ki kutlayacağız.
Eminim bunu da Somer asmıştır oraya.
Evet. Bebeğimize sabahları günaydın demek için astı.
Kiraz'ınkini de buzdolabına asmıştı. Her sabah günaydın demek için. Başını da karnına dayıyor mu bari? Çünkü Somer çok sever kalp atışı dinlemeyi.
Seni ilgilendirmez.
Balığını ayıklar. Beslenmene, sağlığına dikkat eder. Yani Somer iyi bir eş midir bilemeyeceğim. Ama merak etme, iyi bir baba adayıdır. Anlayacağın Türkan'cığım, bu yaptıklarının hiçbiri sana özel değil. Senden önce de bana yapıyordu aynılarını. Ah. Ama açıkçası ben çok sinirlendim Somer'e. Yani bana özel olan şeyleri böyle ikinci elmiş gibi sana da yapmışsın. Ne bileyim, hoş olmamış.
Şimdi senin ne kadar sahtekar olduğunu bilmiyordu ya o zamanlar. En azından şimdi kendisini de sevgisini de hak eden biriyle beraber. Hiç merak etme.
İyi ki daha sonra gebe kaldım biliyor musun?
Ne demek bu?
İlk sevişmenizi diyorum. İyi ki de o zaman hamile kalmadın Türkan.
Düzgün konuş. Mahremimi diline dolayamazsın.
Vallahi ben bildiğime göre çok da mahrem sayılmazmış baksana. Çünkü biz Somer'le o gün çok kavga etmiştik. Bana kızdığı için seninle yattı. Ha. Sonradan çok pişman oldu tabii. Özür diledi, yalvardı falan. Hatta seninleyken beni hayal etmiş.
Çık dışarı. Dışarı çık.
Tabii. Çıkayım.
Seninleyken beni hayal etmiş.
Efendim Somer.
Canım bekliyorum, hadi aşağıdayım.
İnmiyorum.
Ne oldu gene ya?
Mine'yle böyle mutlu günlerinizde ben evde oturup ağlarken de giyinip yemeklere gidip eğleniyor muydunuz?
Ne alakası var Türkan? Nereden?
Kiraz'ın fotoğrafını da astın mı dolaba? Her gün günaydın demek için.
Türkan. Bak ya inersin aşağıya ya da ben gelip alacağım seni.
Sakın. Sakın Somer. Bu gece gözüme görünme. Uzak dur benden.
Ya ama yeter artık ya.
Ah! Ah! Ah!
Ayla! Ayla! Ayla yardım.
Daha çok ağlayacak.
Ayla!
Çok gözyaşı dökeceksin Türkan. Yapayalnız kalacaksın. En ihtiyaç duyduğun anda Somer olmayacak yanında.
Baban sahip çıkmayacak.
Alo.
O çok güvendiğin annen var ya, seni bir kalemde silip atacak. Ölümün kucağına düştüğünde bir yudum su verenin bile olmayacak. Ruhun acılar içinde kıvranacak ama feryadını kimse duymayacak. Yalnızlığın dibini göreceksin Türkan. Ölmek isteyeceksin. Ama buna bile gücün olmayacak.